Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü haberimiz Avrupa Birliği'nden geliyor. Avrupa Birliği'ne ait bir ülkeden geliyor daha doğrusu. Ve bakın o ülkede, o ülkede Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediklerini artık gerçekleştirmeye başladılar. Doğru duydunuz, Avrupa Birliği'nden bir ülke. Vatandaşlar pahalılığa karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en büyük kozumuz dediği yöntemi uygulamaya başladı. Değerli seyirciler, haberimi beğenirseniz sonuna kadar izleyin lütfen. Bana bir like verirseniz, abone olmadıysanız abone de olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Vatandaşlar yüksek fiyatlar ve pahalılık nedeniyle süpermarket zincirlerini ve benzin istasyonlarını boykot etti. Vatandaşlar bu hamlesi geçtiğimiz günlerde pahalı ürün satanları dize getirecek etkili yöntemlerden biri boykottur. Fırsatçılık yapanlara karşı en büyük kozumuz satın almama özgürlüğünü kullanmaktır diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini akıllara getirdi. Peki bu olay nerede oldu? Değerli seyirciler, bu olay Hırvatistan'da oldu. Avrupa'nın göbeğinde olan bir ülke. Sırbistan ile Slovenya'ya komşu. Ee, Sıla yolundan gidenler oradan da geçiyorlar. Slovenya, Avusturya, Slovenya üzeri gidenler veya İtalya, Slovenya, e, Hırvatistan üzeri gidenler oradan geçiyorlar. O ülkeyi biz çok iyi tanıyoruz. Ama bakın aşırı derecede orada da ürünlere zam geldiği için vatandaşlar artık biraz evvel e, duyduğunuz gibi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediklerini gerçekleştirmeye başladılar. Hırvatistan'da fiyat artışları ve enflasyon ülke genelinde tepkiye yol açtı. Vatandaşlar sabah saatlerinden itibaren tüm gün mağazaları, market zincirlerini ve benzin istasyonlarını boykot etti. Değerli seyirciler, kapatmayın. Bakın aynı günde süpermarketlerde ne oldu? Fiyatları indirdiler mi, indirmediler mi? Geleceğim. Nokta nokta haberi size iletiyorum. Marketler ve mağazalar boş kaldı. Bir sivil toplum kuruluşunun önceliğinde sosyal medya üzerinde örgütlenen vatandaşlara tüketici koruma dernekleri ve siyasi partiler de destek verdi. Ülke tarihinde ilk kez organize edilen genel tüketici boykotu nedeniyle süpermarket ve mağazalar boş kaldı.
Artık dayanılmaz hale geldi. Artık insanlar bıkmış yani. Zam üstüne zam, zam üstüne zam, zam üstüne zam. Boykotun organize edildiği Halo Inspector adlı Facebook grubunda, bakabilirsiniz Facebook'tan Halo Inspector ismi adlı Facebook grubunda yayınlanan mesajda son iki yılda hiçbir A B ülkesi başta gıda fiyatları olmak üzere böyle bir fiyat artışı ile karşı karşıya kalmadı. Üstelik artışlar durmuyor ve yeni zamlar duyuruluyor. Bu fiyat artışları on binlerce vatandaşımız için artık dayanılmaz hale geldi denildi. Ben şahsen e, bilmiyordum. Devamlı Türkiye, Türkiye, Türkiye konuşulduğu için devamlı Türkiye aklıma geliyor. Bakın değerli seyirciler, Hırvatistan'da da aynı ekonomi sıkıntıları çekiyorlar ve sırf Hırvatistan'da da değil, bütün dünyada maalesef son aylarda, senelerde de diyebilirim sıkıntılar, ekonomi şartları sıkıntıları var. Hedefin fiyatların aşırı bir şekilde artışını önlemek olduğu kaydedilen açıklamada, piyasanın karma karışık bir mekanizma olduğunun ve tek bir boykota fiyatların bir gece düşmeyeceğinin farkındayız. Ama bu aşırı artış durdurabilir ve durdurulmalı ifade edildi. Şimdi geliyoruz en mühim noktaya. Bakın marketler ne yapıyor? Yani bir gün boykottan, bir gün. Marketler anında tepki verdi. Sosyal medyada boykot uygulamasına destek veren vatandaşlar, paylaşımlarında bazı süpermarket zincirlerinin boykot günü fiyatları aşağı çektiğine dikkat çekti. Daha aynı günde başlamışlar fiyatları indirme. Yoksa çöpe atacak. Gıda maddesi bu. Bozulacak. Bozulacak. Satamayacak. Tam zarar edecek. Bazı vatandaşlar ise boykotun bir gün yerine daha uzun vadeli uygulanması çağrısında bulundu. Yani bazıları da diyor ki size iyi çektirmek lazım herhalde, biraz öyle düşünceleri var. Sendika ve dernekler ise Euro bölgesinde enflasyonun en yüksek olduğu ülke olan Hırvatistan'da, doğru duydunuz, enflasyonun en yüksek olduğu ülke Hırvatistan. Tüketicilerin korunması için K D V'nin azaltılması, azaltılması ve yerel üreticilere teşvik gibi somut önlemler talep etti.
O zaman vergiyi düşürecekler. Akıllara Erdoğan'ın sözleri geldi. Haklı mı? Haklı bu konuda. Geçtiğimiz günlerde hayat pahalılığına karşı satın almama özgürlüğü vurgusu yaparak vatandaşlara boykot çağrısında bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, pahalı ürün satanları dize getirerek etkili yöntemlerden biri boykottur. Fırsatçılık yapanlara karşı en büyük kozumuz satın almama özgürlüğünü kullanmaktır demişti. Yani ben yüzde yüz bu konuda Cumhurbaşkanımıza hak veriyorum. Değerli seyirciler, ben şahsen bir yere gittiğim zaman fiyat bana pahalı geldiği zaman ben o, o ürünü almaya mecbur değilim ki. Ama tabii diyeceksiniz gıda maddesi alınması lazım. Aç mı gezeceğiz? Haklısınız. Haklısınız. O zaman bakacağız, kontrol edeceğiz. Hangi market daha fiyatı uygun yapıyor, oradan alacağız. Ben şimdi keyfi alışverişe gittiğim zaman diyelim ki ayakkabıya ihtiyacım var ama almasam da olur. Mecbur değilim. Fiyatlar hoşuma gitmedi mi? Baktım gördüm fiyatlar yüksek. Girdim dükkan A'ya, girdim dükkan B'ye, girdim market C'ye, girdim oradan filanca satış yeri D'ye. Fiyatların hepsi aynı yüksek seviyede. Benim bütçem de kurtarmıyor. Alamam. Yorganımı ayağıma göre uzatmam lazım. Bilhassa emekli büyüklerimiz, onların emekli, emekli maaşları da belli. Yani ondan fazla da alamıyor. Mecburuz fiyatları kontrol edip ayağımızı yorganımıza göre uzatmayı ve öyle alışveriş yapmayı. Ve görüyorsunuz sırf Türkiye değil, Avrupa Birliği'ne ait bir ülkede de böyle şeyler yaşanıyorsa, e dünyanın öbür fakir ülkelerinde neler olacak acaba? Afrika ülkelerinde. Fakir ülkelerden bahsediyorum. Yani bu dünyada e, Hindistan bildiğime göre aylık otuz kırk euro olması lazım. Bir ayda kazanıyorlar. Yanlışım varsa Hindistan'dı galiba ya. Almancası Indian, Indian, e, Türkçesi Hindistan oluyor. Değerli seyirciler, İsviçre'de doğuyu, doğup büyüdüğüm için, Almanya'da doğdum da burada büyüdüğüm için bazen İsviçre'den Almanca, Almanca ile Türkçeyi karıştırıyorum. Ee, Indian Hindistan olması lazım. Yorumlarda bana yazabilirsiniz. Aylık gelir otuz euro, kırk euro. Onlar yani gerçekten çok fakir ülkeler. Onlar fakirin de fakiri. Onlar ne yapacak? Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Yorumlar açık, yazabilirsiniz her zamanki gibi. Birbirimizi kırmadan Birbirimize küfür etmeden, hakaret etmeden lütfen yazın. Yoksa Google siliyor. Google birinci kontrolde silmezse ikinci kontrolde siliyor. Onun, orada da bulmazsa Murat Bozdoğan siliyor. Ve e, bu e, hakarete, küfüre ben karşıyım değerli seyirciler. Çünkü burası aile kanalı. Lütfen e, çocuklarımız da e, yorumları okuyor. Onun için lütfen diyeceğim tekrar, yani lütfen rica edeceğim. E, hakaret etmeden küfürsüz olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.